Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e kırtasiye ürünleri gelmişti. Ben de alışveriş yaptım. Çok kalabalık olduğu için çekemedim. Şimdi o yüzden bugün sizlerle birlikte okul çantamı hazırlayacağız. Çok erkenden. Öğretmen listeye atmadı. Bu arada defterlerde bir eksik var. Biliyorsunuz ki 4. sınıfa geçiyorum ve 4. sınıfta sosyal dersi ekleniyor. Bir de din dersi ekleniyor. Ben de sosyal bilgisi dersinin defterini almayı unutmuşum. Niye? Çünkü yani o kadar kalabalıktı ki kafam çok karıştı. Yani o yüzden şimdi ama böyle göstereceğim size nasıl hazırladığımı falan göstereceğim. İlk başta çantam bu. Yine aynı çantam çünkü bu sene yeni kalemlik aldık. Annem babam yeni çanta alacaklarını söylemediler. Yani almayacaklarını söylediler. Çünkü ortaokulda daha yeni alacağız. Çünkü neredeyse her sene alıyoruz yani yeni çanta. Bu çantada zaten çok pahalı. O yüzden yani bunu birkaç sene kullanacaksın dediler. Ama ortaokulda yeni çanta alacaklarmış. O yüzden bunu kullanacağız. Şimdi kalemlik. Kalemlik bu şekilde. Bunu BİM'den almıştım. Zaten BİM'e gidenler bilir. Ben bunun içini yerleştirdim. Şimdi içindekileri göstereceğim. İçindekiler böyle. Böyle bir tükenmez kalem koydum. Böyle 15 santimden 30 santime kadar uzayan bir cetvel. Ve şöyle 4 tane dondurmalı ataç. Şu pembesini de göstereyim hatta. Bu şekilde. Bakın. Bakınız çok tatlış. 07 uç. 2 tane uçlu kalem. Çok da her böyle. Bunu da Öykü bize hediye etmişti. Bütün sınıfa dağıtmıştı. İnanın doğru düzgün hiç tükenmez kalem gelmemişti. Bunu şoktan aldım o yüzden. Şimdi bunu koyalım. Bu arada bağcıklarını ben bağladım. Normalde bağlıydı ama ben yine de tekrardan çözüp açtım. Yani çözdüm sonra bağladım çünkü şurasını nasıl açabilirim diye bilmiyordum. O şekil, o yüzden yani o şekil. Şimdi üst kata geçelim. <laughs> İki katlı. Düşünsenize ayakkabınızın böyle olduğunu. Buraya geziler için öğretmeninizin numarasını bilmiyorsunuz veya ezberleyemiyorsunuz. Bir kağıda yazıp koyarsınız. Evin anahtarını koyarsınız falan filan. Para falan koyarsınız. Çok iyi bir şey bence. Ama böyle böyle kamuflaj yaparsınız. Kimse anlamaz. Çok iyi. Uçan ayakkabı bakın. My Little Pony. Ne alakaysa. Neyse. İkinci katımıza geçiyoruz. Geçtik bile.
Şimdi bunu Kinder, ben biliyorsunuz ki Sırbistan'dan Kinder Super Mario almıştım. Bu ondan çıktı. Böyle defter kıskacı. Onu koydum. Böyle öğretmen uçlu kaleme kızarsa diye böyle bir Rotring. Aynı zamanda yedek kalem. Yani öyle. Muhtemelen izin verir. Çünkü her öğretmen diyor ki 4. sınıfta size uçlu kaleme izin vereceğim diyor. Burası kalem tıraş, burası kalem tıraşın haznesi, burası da çok iyi silen bir silgi. Evet. Geçen sene bunlardan vardı ama çok kötüydü. Geçen senekiler, bunlar daha tatlı, Kore tarzı falan. Daha Kore tarzı böyle. Böyle kalkanlı <laughs> böyle korumalı bir makas ama bu arada gerçekten çok iyi kesiyor. Ben çok memnun kaldım. Pembesi de vardı galiba hatırladığım kadarıyla ama ya almışlar ya da bilmiyorum yani. Ya da hiç yoktu ya da ben yanlış hatırlıyorum. Ve son olarak burada da böyle bir stick yapıştırıcımız var bu şekilde. Yani. Şimdi bunları da yerleştirelim. Ben yerleştirip geliyorum. Orada siz kaçıncı sınıfa geçiyorsunuz? Yorumlara çıksa yorumları yazabilirsiniz. O tatlış dosyam. Evet. Pusheen temalı çok güzel şeyler gelmişti. Ben bir Toca Boca hayranı olarak otomatikman Pusheen hayranıyım. Pusheen hayranıyım otomatikman. Bunları defterlerime yapıştırmıştım. O yüzden yani böyle. Normal tatil temalı da vardı ama onları okula götürmeyeceğim. Çünkü herkes alıyor. Ben izin vermiyorum ama yine de yani işte anladınız siz. Bu şekilde ne olur ne olmaz diye böyle bir defter aldım. Ve böyle şeyler var. Ve boş. Şimdi bunları yerlerine yerleştireceğim. Ve bu geçen sene de gelmiş ama ben alamamıştım. Geç kalmıştım çünkü birazcık. Tatildeydim o tarihte, geldiği tarihte. BİM kırtasiye ürünlerinin geçen sene. Bu mum boya ama pastel boya değil, mum boya ama böyle sanki koruma kalkanlı gibi bir şey yani. Yani koruma kalkanı değil de yanlış telaffuz ettim. Yani böyle içine koymuşlar mum boyayı. Elin kirlenmiyor. Böyle ucunu yükseltebiliyorsun. Maalesef kapağı yok. Ben şaşırdım kapağı olmamasına. Bilemiyorum yani. Ama bunu bu dosyanın içine koymayacağım. Ben bunu öyle koyacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kuru boya geçtik. Yine Pusheen temalı yaptım. Bu arada ben yazdım böyle. Böyle önceden. Bunu da yeni aldım çünkü yani yeni gerek bence. Çünkü böyle burada da böyle farklı renkler var. Böyle ekstradan böyle renk var. Benim hiçbirinde böyle ekstra böyle renk yoktu. Öyle yani o şekilde. Böyle bakın şu şeyler. O yüzden bunu da koyuyoruz. Defterleri en son mu koysam bilemedim ama zaten iş işten geçti. <laughs> Yol yakınken yapmadım yani. Şimdi de hangisini alsam, şu ikisini alayım.
Evet. Şimdi bu Pusheen temalı bir not defteri. Bunu ödevleri yazmak için aldım. Niye diyorsanız çünkü öğretmen veli grubuna yazmıyor ödevleri. O yüzden bu böyle bir şey var. Pusheen temalı defter ve böyle çok tatlış. Defne kadar küçük arkadaşlar. <laughs> Abartmıyorum, çok küçük Defne. Şaka şaka. Bu kapağıyla aynı zamanda bir kalem tıraş. Ve böyle 12'li mini kalemler. Çok tatlı bir kız var. Bana benziyor. Yani hemen hemen bana <laughs> benziyor diyebiliriz arkadaşlar. Bunları şu göze koyacağım. Şu. Bakın şu. Evet, şimdi çok güzel bir tane kalemlerim var. Onları göstereceğim. Bunları kalemliğime koymayacağım çünkü çok yer kaplıyor. Hem de böyle zaten düzgün açılmıyor ki arkadaşlar yani. Böyle iki taraflı böyle almak daha mantıklı. Ama açabiliyorum yani. Tabii annemin <laughs> yardımıyla. Bunları başka bir göze veya başka bir kalemliğe de koyabilirim. Bu şekilde yani. Ve yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ay. Ay, yüzüm gözükmüyor resmen. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Bunun içinde ıslak mendilim, yara bandım ve aynam var. Bu şekilde yani, göstermem gerek var mı pek bilmiyorum. Bu şekilde. Bu arada ıslak mendil annemin arkadaşına hediye, böyle mini ıslak mendiller alır ya. Öyle yani, nereden aldın diye <laughs> sorarsanız diye söylemek istedim. Burada böyle çantama labubumu takacağım. Bu benim en sevdiğim labubum. Ve böyle kartı da çıkmıştı. Herhalde orijinal çünkü bilmiyorum. Böyle kartı da çıkmıştı. Kartını da koyayım yani. Çünkü güzel duruyor aslında, böyle tatlı şeyler koymak okul çantasına çok harika oluyor. O yüzden en küçük gözüne kartını koyuyorum. Yani böyle minnoş minnoş şeyler koymak çok iyi ama böyle okulda asla çıkarmıyorum çantamdan. Yani. Kesinlikle hava atmak amacıyla değil. Arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Bunu götürmem gerek yok. Zaten mini bir şey aldım. Öğretmen geometri falan konusunu zaten yapmaz yani. İlk gün ders bile olmaz yani. Gerçekten ilk günden ders işlersek gerçekten yuh yani. Çünkü ilk gün ders işlenmez. Bir özleşmişiz artık, bir kaynaşalım. Yani ilk birinci sınıf değil ama yani 3 ayda görmüyoruz yani birbirimizi. Bu matematik defterim. Puşum. Bu çiçekli böcekli diye böyle bir fen defteri. Anladınız siz, bitkiler konusu. <laughs> Bu Türkçe defteri. Puşum. Türkçe. Turkish, Turkish. Bu hayat bilgisi defteri.
Bu English defteri. Arkadaşlar ben dediğim gibi sosyal bilgisi defterini unutmuşum. Geçen sene öğretmen meğersem tüm defterleri istemiş ama söylememişti bize hatırladığım kadarıyla. Annem sadece Türkçe ve matematiği götür demişti defterlerde. Ağırlık yapar dedi. Ama öğretmen herkesin böyle tamamıyla defter olmadığı için yanında getirmedikleri için defter şeyler falan şey yapmamıştı. Şimdi bunları tek tek koyacağım. Çok zor olacak. Ve bu sene defterlerimi telli seçtim gördüğünüz gibi. Bu tatlı şeyi göstermeyi unutmuşum. Ay sallandı az önce. Bunu Pink Tiger'dan almıştık biliyorsunuz ki. Böyle o vlogu izleyenler bilir. Bu şekilde. Çok tatlış. Bunu da koyalım şuraya. Şimdi burada da dosyam var. Çok gariban gariban duruyordu. Ben de bu göze koyacağım. Not defterimi koyduğum göze. Artık sığmıyor. O yüzden şu araya koyacağım. Gariban gibi duruyor çünkü yani. Ay. Allah. Şimdi çantamın son görünüşünü göstereceğim. Şunu da koyduk. Allah! Çanta çok ağır. Şimdi takıyorum. Aa, unuttuğumuz bir şey var. O kadar da ağır değilmiş. Benim videom bu şekildeydi. Hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Seviyorum.